Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine bir Assetto Corsa oynuyoruz. Arkadaşlar bugün altımızda E otuz altı var ve güzel bir harita var. Ee, karda yanlayacağız bugün arkadaşlar. Ee, aracımız arkadaşlar Numiz Gang'in yaptığı güzel bir E otuz altı, cidden bak çok tatlı duruyor. Abi şekil be, harbiden şekil. Abi bir şey diyeyim, arkadan bence önden daha çok iyi duruyor böyle. Bu arada arkadaşlar video geçmeden önce kanala abone olursanız, bir videoya like atarsanız beni çok çok sevindirirsiniz. Abi böyle adamlar H G S detayına kadar yapmış. Şimdi şöyle e, atamalar var. Bu arada atamaları content'ten yapmanız lazım, bilginiz olsun. Bir de mesela ne var? Park lambası var. ikide sislerimizi açıyoruz. üçte ne varmış? üçte spoilerımız gidip geliyor arkadaşlar. Çıkartabiliyoruz. dörtte B B S jantı alabiliyoruz. beş ve altıda arkadaşlar Air var. Bu arada <laughs> araba gidiyor. Tabii ki de biz bugün yüksekte süreceğiz. Çünkü drift yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde biz bir içinde bakalım. Oğlum gitme lan, nereye gidiyorsun? Neyse. Şu şekilde gösterelim. Arkadaşlar içi de bu şekilde bayağı bir kaliteli. Oğlum harbiden güzel yapmışlar. Ellerinize kollarınıza sağlık bu şekilde. Arkasını falan da göstereyim. Şu şekilde tavan mavan cidden jilet olmuş. Hocam isterseniz yavaştan bir geçelim. Yavaştan başlamadan önce arkadaşlar e, bir like atarsanız, yani bir like atın abi, yani hani zor bir şey değil bu, anlatabiliyor muyum? Bunu da tekrardan şuraya aldık mı? Şu şekilde. Ha, arabanın sesini de dinleteyim. Böyle mi kullansak? Yani neyse, B B S'te kalsın. Arabanın sesi de böyle arkadaşlar. Bugün tabii ki dışarıdan sürmeye çalışacağım. Yani inşallah becereceğim bu arada. Şöyle kapatalım bunu da. Dayı çok güzel bu arada. Önden kaymazsak güzel olur. Spin atacağım güme geldi. Atmadım lan. Böyle full kesici dayı. Yanlayacağız hep bugün buraları. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuz var. Açıklama kısmında Discord sunucusunda gelebilirsiniz. Bu arada ben sustum. Harbiden sustum çünkü odaklandım yani. Ama benim yerime araba zaten konuşuyor. Az sonra işten de süreriz arkadaşlar. Şöyle dörde atalım. Yemedi ama yedi lan. Böyle yavaş hocam. Bak bu virajı çok seviyorum ben. İnşallah istediğim şekilde dönebilirim. Tamam. <laughs> Bir an vuracağım zannettim.
Böyle ikiye çektik hocam. Bu virajı da güzelce alalım. Dayı jilet gibi ya. Bu arada arkadaşlar B M W modelini en sevdiğiniz böyle seri yazarsanız güzel olur. Bakalım kimler hangi seriyi daha çok seviyormuş. Ulan çarpmadım, çok iyi. Buradan bir de yamulmazsak artık. Böyle bir fren. Böyle iki hocam. Full kesicili şuraya bir dönelim. Bu arada ilk videom hani tabii ki de kitleme göre falan güzel izlendi. Bu arada shortslar falan da atıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Yani tabii ki de bildirim bir açarsanız yani her şeyden zaten haberdar olursunuz. Hani bildirimleri açmayacaksınız, böyle Discord'a gelebilirsiniz. Çünkü Discord'dan da duyuru geçiyorum arkadaşlar ben. Şöyle bir el freni. Dayı çok iyi be. Abi önü, önü sürtmedim var ya, sıfırdı ya. Bu arada bir şey diyeyim, o kadar fazla hani şey yaptım ki, stres yaptım ki böyle, biliyorsunuz fareden oynuyorum hani. Parmağım kasıldı. Şöyle dörde atalım. Abi çok iyi ya. Mod da bu arada çok iyi. Hani cidden çok kaliteli. Hop, hocam şu tarafa. Bu arada mouse dışarıdan yanlamak hani tabii ki de zor. Hani içeriden en azından direksiyon falan görüyorum. Yavaş hocam. Hocam yavaş. Çarpma. Lan oğlum, lan oğlum spin attım değil mi? Aynen. Neyse, videomuzun olmazsa olmazı tabii ki kazalardan bir tanesi arkadaşlar. İlk kazamız hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha mı kaza geliyor? Gelmiyor. Bu arada galiba haritayı tersten başlamışım. Çünkü aşağı doğru iniyoruz. Bu arada buranın virajları güzelmiş. Şöyle yavaş yavaş. Bu arada arkadaşlar fren kontrolü, debriyaj kontrolü falan böyle yani çok önemli. Yani büyük bir ihtimal ben haritayı tersten başladım. Olsun, bu şekilde de sarıyor.
Derken bir spin daha attık. Bu arada ben şunları ben bir düzeltmek istiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Neredeydi o? Ee, bu muydu? Aynen buymuş. Tamam, bunu bu şekilde yapalım arkadaşlar. Bir de şu şekilde şunu yaptık mı? Tamam, çok güzel. Devam edebiliriz. Bu arada ses kalitem nasıl? Ee, hani arabanın sesi sesimi bastırıyor mu? Yoksa bu şekilde iyi mi? Yani onu da bir yazarsanız güzel olur. Bu arada ileride hani eğer gelişirsem arkadaşlar bu Assetto üzerinden falan güzel planlarım var. Kendime ilk önce bir ekip kurmak. Ondan sonra böyle abonelerle güzel bir gazlama falan yapmak, makas atmak, işte yanlamak falan. Güzel bir etkinlikler düşünüyorum. Tabii ki de hani kanalın gidişatına bağlı bunlar ama dayı, bu viraj güzelmiş bak söyleyeyim. Aman hocam. Aman hocam, tamponu bıraktık. Neyse yenisini yaptırırız Ahmet Usta'da. Gazı niye kestim ben? Hop, refüje sıfır. Hocam freni koy. El freniyle fren. Evet, viteste yanlışlıkla biri atmışım. Şu an var ya fare hani nasıl diyeyim size, masanın dışına çıkıyor hani öyle diyeyim. Öyle bir kontrol etmeye çalışıyorum. Bu arada benim aşağıdan yukarı gelmem lazım. Şu an biz yukarıdan aşağı doğru gidiyoruz. Yani haritayı tersten başlamışız ama olsun. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar yani aklımda güzel etkinlikler var. Hani dediğim gibi kanalın gidişatına bağlı bu etkinlikler. Yani kanal bir gelişirse tabii ki de hani güzel şeylere imza atarız diye düşünüyorum yani. Dayı yavaş hocam. Bu arada videoda kesme biçme falan olmuyor. Yani olduğu gibi. Sadece başında giriş yaparken bazı hatalarım oluyor. Tabii ki orayı kesiyoruz. Hani kaza yapmışım. Yok şurası keseyim. Yok şu olsun. Yok bu olsun. Yani doğal halimizde arkadaşlar burada çıkıyoruz. Size güzel bir video çıkartmaya çalışıyoruz. Siz de bunun karşı olarak bir abone olup bir like atarsanız, bir de o bildirim var ya, bildirimi açarsanız güzel olur. Tabii ki de yorum yapmayı unutmayın bu arada. Yorumlarınız da benim için önemli yani.
Hayda. Böyle bir el freni hocam. Aa, haritanın sonuna gelmişiz. Dur lan. Aa, geldik galiba büyük ihtimalle. Çünkü şey koymuş. Bu arada videomuz ne kadar olmuş? Ben videoya dokuz buçuk dakika olmuş. Bir de aşağıdan üste gidelim arkadaşlar. Bir de o şekilde oynayalım. Şöyle bir on beş yirmi dakika videomuz olsun ya. Bir şey olmaz. Hop yavaş hocam. Biraz da içten oynayayım. Dur, içe de, içe de alışmamız lazım da. Bu arada arkadaşlar ben şu rüzgar sesini kapattım. Ama hala rüzgar sesi geliyor. Onun bir çözümünü bilen arkadaş falan varsa hani yazarsa güzel olur. Bu arada içten de ayrı bir zevkli yani. Tabii de direksiyon setimiz olsa daha güzel şeyler olabilir. Bu arada içerisi bana biraz karanlık geldi. Büyük ihtimal ben filtre seçmeyi unuttum arkadaşlar. Bu şekilde şu an. Dur onu da şuradan bir seçelim. Bakalım bir. Ee, şu filtrede oynuyorum ben aynen. Yanlış filtrede oynuyormuşum arkadaşlar. Ya fotoğraf çekerken filtre değiştirdiğim için. Bakın şimdi arabamızın için daha aydınlık, böyle daha güzel, daha belirgin. Abi odaklandım yani, odaklandım, bayağı bir odaklandım. Şöyle üçe atalım. Bu videoluk arkadaşlar bu rüzgar sesiyle idare edin. Bir dahaki videolar artık çözmeye çalışırım. Çözemezsem de yapacak bir şey yok yani. Dayı efsane ya. Şöyle bir de üç yüz altmış atalım. Karda da artık üç yüz altmış atmadık demeyiz. <laughs> Bu arada yamulduk. Ya bu arada ben bayağı bir sustum ya. Oyun çok böyle nasıl diyeyim hani kendine çekiyor, tamam mı? Hani böyle öyle bir odaklanıyorsunuz ki hani videoda böyle konuşmayı unutursunuz. Mesela ekiple girin arkadaşlar, böyle yanlarken hani dalar gidersiniz, anladın mı yani? Bir de önde şimdi birkaç kişi böyle hani karda güzel drift yapınca bir de sürmeyi biliyorlarsa eğer böyle dalıp gidersin arabadan arkadaşlar yani. Böyle bir realde de istersin bir olayı.
Düşünsene realde böyle E otuz altı ile çıkıyorsun. Yani güzel muhabbet de. Oğlum ölüyorum. Lan dayı açının belini kırdım ya. Bu arada arkadaşlar video kalitesi falan nasıl yani, iyi mi? Güzel mi? Hoş mu? Şimdi YouTube'da iki tane ayrı şey var arkadaşlar. Bir kaliteli video, bir de kalitesiz video, yani öyle diyeyim yani isimlerini şu anda unuttum. Benimki galiba kalitesizler kısmında. Çünkü video YouTube'dan açtığım zaman bulanıklaşma falan oluyor. Bu arada oyun bir şey değil mi? Yani bu oyunun üstünde arkadaşlar başka bir oyun ben tanımam. Cidden çok zevkli bir oyun bu. Ay ver yanı ya. Vallahi ver yanı ya. Abi yok böyle bir oyun yok yani. Piyasada böyle bir oyun bulamazsın. Böyle Forza falan yani yalanmış arkadaşlar. Forza'da mesela yanlama dinamiği yok aga ya. Hiç sevmiyorum. Bu arada on üç dakika videomuz olmuş. Ona bakarken yamuluyordum. El frenini çok çok fazla uzun tuttum. Lan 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 lan. <laughs> Ölmüyorum. Tamam tamam tamam. İyiyim değil mi? Lastiklerim falan. Tamam. Her şeyi. Bu arada ben yanlışlıkla D P M'i şu an düş-, düşürmüş olabilirim. Çünkü direksiyon çok yavaş dönüyor. Gerçi sekiz yüz D P I'de oynuyorum. Daha ne kadar düşürebilirim ki? Demek ki bana öyle geliyor. Aman hocam yavaş. Hayır ya. Çok belliydi. Neyse arkadaşlar. E, burada videomuzu bitirelim. Şu şekilde aramız. Dediğim gibi burada bir video bitirelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bir abone olun. Hadi bay bay.